İstanbul'un kalbinde asırlara meydan okuyan bir şaheser. Ayasofya. Hem doğunun hem batının izlerini taşıyan bu eşsiz yapı, insanlık tarihinin en büyük mimari başarılarından biri olarak karşımızda duruyor. İmparator Justinianus tarafından beş yüz otuz iki yılında inşa edilen Ayasofya, yaklaşık bin beş yüz yıldır ayakta. Bir zamanlar dünyanın en büyük katedrali olan bu yapı, Bizans İmparatorluğu'nun dini ve kültürel merkeziydi. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle birlikte camiye dönüştürüldü ve Osmanlı mimarisinin izleriyle yeniden şekillendi. Ayasofya'nın devasa kubbesi, insanı büyüleyen bir mühendislik harikası. İç mekanda Hristiyan mozaikleriyle İslam hat sanatı bir arada. Her bir detay, farklı kültürlerin nasıl bir araya geldiğini gözler önüne seriyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Ayasofya, her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlıyor. Sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda bir sanat galerisi, bir tarih kitabı ve insanlığın ortak mirası. Ayasofya sadece bir bina değil, bir efsane. İstanbul'un silüetini süsleyen bu muhteşem yapı, geçmişle geleceği birleştiren bir köprü. Onu ziyaret etmek, tarihe dokunmak gibi.